Aleme akalım.
Aslında onların içinde zayıf halka Peker İshak abi.
Öyle mi? Tamam.
İyi tetikçidir ama kendini övmeyi seviyor. Konuşuyor yani.
Şimdi dolu konuşacağım. Bizim Anadolu'da bir söz vardır. Havlayacağı zamanı bilmeyen köpek eve kurt çağırır derler. Madem öyle konuşalım. Biraz dolu. Bir hav küvet kadar dolu. İstediğinizde havuz kadar da dolu. Beni haber yaptınız ya, ben çabuk öğrenirim. Şimdi gazeteciliğe merak
Peker kim?
Ey gidi.
Sen nereden biliyorsun lan Peker'i?
İcraatı var abi, oradan bil.
Bu dünyada insanı iki şey öldürürmüş kardeşlerim. Bir tanesi düşmanın gösterdiği merhamet, ikincisi dostların gördüğü, dostların yaptığı ihanet.
Bilenler bilir. Ben dostlarımı öldürmedim. Ben burada size dostluk vaat ediyorum.
Al, ben de öldürdüm. Milletvekilini de öldürdüm. Devletin karakolunda da öldürdüm. Avukat kardeşime de öldürdüm. Vallahi diyorum yenileceksiniz. Siz pelikancılar. Yenileceksiniz.